Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, on dört Mayıs'ta yüzde bir oyu dahi olmayan DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'nin vekil adaylarını C H P listelerine ekleyerek bu partilere otuz yedi koltuk ikram etmişti. Saadet Partisi ve Gelecek Partisi, mecliste grup kurma konusunda anlaştı. Kararı Temel Karamollaoğlu ile Ahmet Davutoğlu duyurdu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, on dört Mayıs'ta yüzde bir oyu dahi olmayan DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'nin vekil adaylarını C H P listelerine ekleyerek bu partilere otuz yedi koltuk ikram etmişti. Çok konuşulan siyasi vurgun sonrası Saadet Partisi ve Gelecek Partisi, mecliste grup kurma konusunda anlaştı. Kararı Gelecek Partisi Genel Merkez binasında bir araya gelen Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ile Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu resmen duyurdu. Kurulacak grup, meclisteki altıncı grup olacak. Meclis grubunun Saadet Partisi çatısı altında kurulacağı açıklandı.